Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyiz. Şimdi önceki videoda çıkardığımız kartları şeye yerleştireceğiz. Önceki videoyu izlemediyseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Ve Fransızlar, Euro kartları çoğu. Böyle top klasta A V M'de buldum. Aldım ve dokusu çok güzel. Oo yaşlar, iki saniye yardım aldım. Size kartları da göstereceğim. Harry Kane'i koyuyorum. Şöyle. Bunlar tek bir tanesiyle dolmayacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle koyalım. Heh. Şöyle artık koyması daha zor. Tek tek sadece isimlerini söyleyeceğim. Joao Felix. Joao Felix Barcelona'da oynuyor. Barella. Nico Williams. Şöyle. Eder Militao Real Madrid'de oynuyor. Ama ayrılmış olabilir. Şöyle. Bu da arkadaşlar. Şunlar şöyle. En son size detaylı detaylı gösteririm belki. Şu arkasını çevirerek. İki hamle tık. Ee, tık. Arda Güler. Arda Güler. Aynen Arda Güler. Arda Güler'i çıkarmıştım. Önceki videodan izleyip görebilirsiniz. Dediğim gibi kanalda var. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Da ben, ben bunu koyamadım.
Elini çek oğlum.
Ha. Evet. Burada Guardiola. Değişik Guardiola'dan çalınmış oyuncu resmi. Şöyle burada Sané. Şöyle hemen koyalım. Burada Gosens. Robin Gosens. Şöyle koyalım. Rudiger. Rudiger evet. Şöyle göstereyim. Dur, tam tersi mi? Yok şöyle. Rudiger'i de koydum. Musiala şöyle. Şöyle Barella tekrar. Aa Barella Barella'nın üstüne geldi. Şöyle bak. Barella Barella. De Bruyne yine müthiş bir kart. Şöyle bunları da koy. Bunları da koyalım. İngiltere'li Fatih. Fatih. Arkadaşlar dokusu çok güzel ya. Şöyle White. Arkadaşlar size bir soru yorumlarda bekliyorum. Arda Güler mi, Lamine Yamal mı? Ronaldo mu Messi mi değil. Arda Güler mi, Lamine Yamal mı? Hadi.
Yorumlarda sorumu cevaplayanların yorumuna kalp atacağım. Şöyle Giroud. Hangi taraf? Ha. Ve Bellingham, Bellingham, Bellingham be. Real Madrid kadrosu tamamlandı. Ve son olarak Pedri. Şöyle göstereyim. Şöyle ben bunu böyle seri olarak hepsini doldurana kadar çekebilirim. Ben şu an bir, iki, üç sayfacık yapabildim. Şöyle. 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 Ha, dört sayfa yapmışım. bir, iki, üç. Ha yok üç. Evet. Bay bay, bay bay arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.